Efendim. He, elini yüzünü yıkıyor.
Ben çıkayım mı?
Tamam. Hadi gel canım benim. Efendim. Hadi dişlerini fırçalayın. Hadi sil, bunu giydirelim. Sil gideceğiz hadi. Evet, ayağın ağrıyor biliyorum. İlacını süreriz. Aha. Aha. Bağırma yok. Dişlerini fırçaladın. Aferin gel öpeyim. Tamam. Aslanım. Bir şey yok, bir şey yok diyoruz ya. Evet. Evet. Oh. Bir de burada. Oh. Ama sen düğmeyi bile öttü mü? Göbeğe bağladın koca koca. Beni seviyor musun? Pantolon cici. Benimki de cici. Sana vereyim abi. Sana vereceğim.
Tabii tabii.
Bundan sileceksin. Ama sana temizini vereyim dur. Sen evin orta direğisin. Al. Ayağın ağrıyor. Görüyorum, görüyorum. Hadi. Ben eve öbür tarafa gittim mi ilaç sürerim. Yok korkma, korkma, korkma. Hadi. Beni seviyor musun? Aa, beni dinlemiyorsun ki. Beni dinlemiyorsun. Beni seviyor musun? Üç golem. Ha? Oh. Yanıyor, yanıyor. <laughs> Asitli. Öyle silme yok. Öbür peçeteden getir ya. Sen ne dersen ben oradayım. Birbirimize kızar mıyız ya? Hadi sen geç otur.
Hareketlere bak.
Yemeğini zaten yediriyor. Yemek yemedi. İşte bunlar çayda yediyor. Helal. 24 sene oldu. 2004'te Adem Bey'i yanıma getirdim. Rahmetli hanımın kardeşi. Efendime söyleyeyim. 20 senedir yanımda incilmedim, incitmedim. Elimden geldiği kadarıyla bakmaya çalıştım.
Rahmetli hanımın kardeşi. Rahmetli hanıma Allah'tan rahmet diliyorum. Onu andığım için de o sanki benim ya kardeşim ya oğlum. Nasıl kabul ederseler. Ben onu canı gönülden seviyorum. Evlatlarımdan ayırt etmiyorum. Edersem Cenab-ı Allah bana sorabilir. 20 senedir yanındayım. O da benim yanımda. Ben ne yiyorsam o da onu yiyor. Ben ne giyiyorsam o da onu giyiyor. Ben ne zaman banyo yaparsam doğal hakkımız, o da banyo yapıyor. En ufak namertlik yoktur. Olmamıştır. Ben onu incitmedim. Allah da onu incitmesin. Ben de. Onun her zaman ölene kadar yanındayım. Evlatlarımdan ayırt edersem Allah gene sorsun. Bütün kalbimden yaşamak, Adem'le mutlu olmak istiyoruz. Allah'ım çok şükür ya. Hadi tamam. Gidiyoruz, gezeceğiz. Geziyor hadi. Çıkarma. Çıkalım ki. Gelince yıkarız. Hadi buyur Adem Bey. Gidiyoruz.
Adem abi.
Hadi gel.